Bismillah.
İlk defa böyle bir yere geldik. Gerçekten farklıydı.
Sayın Kralımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Amsterdam'da Çin mahallesine geldik.
Toplu taşıma kullanmadığımız için yaklaşık yarım saattir yürüyoruz.
Acayip canım sıkılıyor bu durum ama yapacak bir şey yok yani.
Gerçekten çok şaşırdık ve çok mutlu olduk.
Susadım çeşmeye, inmez olaydım. Tamamen ücretsiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bayağıdır yapmak istediğimiz bir video vardı. Onu çekmeye gidiyoruz. Bugün Amsterdam'da 10 euro ile bir gün geçireceğiz. Tabii bu kişi başı 10 euro.
Trenle seyahat edeceğiz buradan Amsterdam'a. Bedava tren kartımız var. Daha doğrusu biz bunu aylık olarak ödüyoruz. Hafta sonu kartı olarak geçiyor. Eğer ki bizim bu kartımız olmasaydı sadece buradan Amsterdam'a giderek 10 euroluk kotayı dolduruyorduk ve böyle alık gibi kalıyorduk ortada böyle. Sentralde böyle birbirimize bakardık.
Hafta sonu kartımız olduğu için ulaşıma para ödememiş olacağız. Ama şehir içi böyle tramvay, otobüs gibi şeyleri kullanamayacağız. Her yere yürüyeceğiz bugün. <laughs>
Üf, maalesef valla acayip canım sıkılıyor bu durum ama yapacak bir şey yok yani. Önce gideceğiz, paramızı çekeceğiz. Sonra da Amsterdam'da görüşmek üzere. Amsterdam yolcusu kalmasın. Amsterdam'a geldik. Çok fena güneş var. Şu an bulunduğumuz yer Amsterdam Central Station'ın hemen yakınındaki Halk Kütüphanesi. Halk Kütüphanesi'nin 7. katında Amsterdam manzarası çok güzel görünüyor ve size başka bir tüyo daha vereyim. Kütüphaneye giriş tamamen ücretsiz. Varşova'ya gittik, Brüj'e gittik, Bolonya'ya gittik, İtalya'ya. Bu üç yerde de observation desk'ler vardı. Yani şehir manzarasını görebileceğiniz yerler ve hepsi ücretliydi. Sayın Kralımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Çıkacağız, manzaraya bakacağız. Keyif eşliğinde birazcık takılıp ondan sonra başka bir rotamıza devam edeceğiz. Buranın konumunu videonun altına ekliyoruz ki sizler de bundan faydalanın. Tamamen ücretsiz.
Heart is aching, but I finally found the cure.
If you're a breaking wave, maybe I could be.
Şu an bir iç mekandayız ve maskelerimiz yok. Neden? Çünkü Hollanda şu anda tam açılmaya gitti. Yani artık bizde korona kuralları yok. Sadece toplu taşımalarda ve uçaklarda maske takılıyor.
Ya yine bazı kurallar var ama şu an bayağı bir esnedi. Kapalı mekanlarda maskesiz dolaşabiliyoruz. Mağazalarda da marketlerde de aynı şekilde. Sadece toplu taşımada işte seyahat ederken mutlaka maske takmamız gerekiyor. Az önce maske vardı da niye takıyorsun filan dedi Esat. Öyle olunca böyle bir heyecanla çıkarttım maskeyi.
Şimdi üst kata, 7. kata. Kütüphaneye girişin ücretsiz olduğunu söyledik. Kütüphanede çok güzel tertemiz tuvaletler var. O da ücretsiz.
Breaking wave, maybe I could be the shore. I'd give up all my.
Kütüphaneye gerçekten bayıldık. Eğer Amsterdam civarında oturuyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Ben şu anda Leiden'dan hani arada böyle hafta sonu falan buraya gelip çalışabilirim diye dahi düşünüyorum.
I've been thinking about you, so beautiful and lovely.
Kütüphaneyi bu kadar övdükten sonra maalesef ki seyir terası kapalıymış. Mart ayında olduğumuz için açmamışlar. Size böyle gördüğümüz kadarıyla göstermeye çalıştık. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kruvasan alacağız muhtemelen. Güzel bir fırın var. Çok yüksek puanlı. Oraya doğru geçeceğiz.
See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I don't believe in.
Bir düşündük, dedik ki kanal turu yapsak mı? Sonra fiyatlara baktık. Kanal turu eğer yapmak istersek paramız yetmiyor, üstüne bir de borçlanıyoruz. Dedik ki ne gerek var?
Afterglow of this daily war, I need so much more than just holy water. The wind is roaring my heavy song. It's been way too long since I almost caught her. Baby, let
Toplu taşıma kullanmadığımız için yaklaşık yarım saattir yürüyoruz. Varmak üzereyiz.
Geldik ya neredeyse.
Aynen. Hava güzel yani bugün. Güneş var. 10 derece yazıyordu. <laughs> O yüzden yani mutluyuz aslında.
Evet.
I do.
So pure and true.
Kahvaltı için kruvasanlarımızı aldık. Bir tane de böyle gittiğimiz yerin spesiyeli bir şey varmış. Bunu tavsiye ettiler. Bundan aldık. Gerçekten çok tatlı insanlardı. Bizimle uzun uzun muhabbet ettiler ve bize bu spesiyeli hediye olarak verdiler. Gerçekten çok şaşırdık ve çok mutlu olduk. Kruvasanların fiyatı tanesi 1.30, yani şu ana kadar 2.60 harcamış olduk. Şu anda da böyle Begijnhof isimli bir yere gidiyoruz. Hadi bakalım.
Days and nights, skin and bone. Forever this town, forever my car. Forever this night, forever these stars.
Tadıyoruz arkadaşlar. Güzel kokuyor. Bismillah. Gerçekten çok güzel. Taptazeydi bir kere. İçi yumuşaktı, dışı kıtırdı. Tadı çok güzeldi, çok tatlıydı. Biz çok beğendik. Şimdi şu tatlı olanın, adamın bize ücretsiz verdiğinin tadına bakıyorum. Bunun içinde de üzüm var, kuru üzüm. Çok güzel kokuyor bir kere. Bismillah. Gerçekten çok güzel. İçinde kuru üzüm var, kuru yemiş var. Biz çok beğendik. Üstünde de böyle badem parçaları falan vardı. Kek gibi ama kruvasan gibi de. Aynı zamanda sorduk. Vejetaryen beslenenlere de uygun dedi. Hepsini tavsiye ediyoruz. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Biz birazcık doyalım.
Few moments later.
Yiyeceğimizi yedik. Begijnhof'u da gördük. Size de gösterdik. Videolarını çektik. Şimdi gidip şöyle kahve içelim. Az bir dinlenelim, oturalım istiyoruz. Keçi sütüyle kahve yapan bir yer varmış.
Yani birisi yorumlara öyle bir şey yazmış da tabii aslında bilmiyoruz.
Gideceğiz, göreceğiz şimdi ya.
Aynen. Aslında böyle istediğimiz çok güzel kafeler vardı ama yürüyerek 35-40 dakika gösteriyor. Biraz fazla geldi şu anda. O yüzden gidip böyle en yakın yere oturacağız.
10 Euro'dan az harcamış olursak bunu kutlayabiliriz.
Neyle?
Bir kebapla falan. <laughs>
Forever this town, forever my car. Forever this night, forever these stars.
Susadım çeşmeye, inmez olaydım. Şaka bir yana Hollanda'nın muhtelif yerlerinde bu şekilde su içebileceğiniz yerler oluyor. Biz de susamıştık. Dedik ki neden para harcayalım? Çeşme bulduk ve buradan suyumuzu içtik.
I see it was me who couldn't be who you see. Past My eye.
Anam anam, burada ne varmış ya, tipe bakın. Au. İçeride birazcık ses vardı, o yüzden orada anlatamadık ama şu an böyle size bahsetmiş olacağız.
İki kahve aldık arkadaşlar. Biri cappuccino, birisi de latte. Cappuccino'nun fiyatı 3.20 idi. Latte'nin fiyatı da 3.30'du. Şu anda benim harcayabileceğim miktar 5.40. Esat'ınki de 5.50. Birkaç şey daha yiyebiliriz diye düşünüyoruz.
Arkadaşlar, şimdi de benim eski memleket Chinatown'a gidiyoruz. Orada böyle bir tapınak gibi bir şey varmış. Oraya gideceğiz. Ya ya. Şu an Amsterdam'da Çin mahallesine geldik. Bir blogda okuduğumuza göre burada Avrupa'nın en büyük Budist tapınağı varmış. Arkadaşlar, tapınak gerçekten çok güzel ama onun haricinde çok enteresan başka bir şey var. Sokağın ön tarafı tapınak, dini mekan, arka tarafı red light.
İlk defa böyle bir yere geldik. Gerçekten farklıydı. Bence buraya mutlaka gelmelisiniz. Amsterdam'da yaşıyorsanız veya böyle buraya Hollanda'da yaşayıp günübirlik geldiyseniz ücretsiz olarak içeriği gezebiliyorsunuz. İçeride fotoğraf veya video çekmek yasak ama konumunu açıklama kısmına ekleriz. Oradan bakabilirsiniz. Normalde buranın üst katı ve aşağı katı da varmış ama oralar sadece ibadet için kullanılıyormuş. Şimdi de burada içerisi kedilerle dolu bir tekne varmış. Aslında bir hayvan barınağı. Bayağıdır merak ediyorduk. Giriş ücretsiz. Oraya doğru gideceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakika yürümemiz lazım. Gidelim, size de gösterelim.
Bütün Buda heykellerinin veya işte böyle garip heykellerin taklidini yapmak istiyorum. Ama deplasmandayız, yapamıyorum, korkuyorum. Ama yapacağım.
Salgo, vente a tomar algo, tráete una canción, por si todo sale bien. Oye, móntate en mi coche, vámonos de aquí, pues todo sale bien y nada importa hoy. Te vienes o te vienes, sí o no.
Evet arkadaşlar, diğer geleceğimiz yere geldik. Kedilerin içinde yaşadığı yüzen bir ev. Bunlara bot ev diyorlar. Arkadaşlar, kedi popoları çok güzel.
Kuyruğa bak ya. Şu çok iyi ya. Muhtar gibi geziyor baksana. Bak bak şurada biri de bize bakıyor. Bak ya. Tipe bak. Kız ne yapıyorsun? Allah Allah. Eşeğe eşek.
Kedilerin olduğu tekneden çıktık. Tavsiye ederiz. Sadece rezervasyon yaptırmamız gerekiyormuş. Yani bizi aldılar ama böyle biraz şansımıza gibi oldu.
Ne?
Aklınızda bulunsun eğer gelmek isterseniz. Şöyle bir magnet aldık. Yakından göstereyim. Şöyle. Buna 2 euro verdik arkadaşlar.
Bağış kabul ediyorlar arkadaşlar. Kedi sahiplenebiliyorsunuz. Böyle bir imkan var. Bilginiz olsun. Çok tatlı kediler var, sevecen.
Kedileri böyle sevmeye doyamadığımız bir yer oldu. Biz buraya ara ara geliriz.
Ama tabii eve gidince şimdi Leyla'nın hışmına uğrayacağız. O bir ayrı gerçek. <laughs> Önce bizi bu koklayacak, ondan sonra böyle bir <laughs> yapar herhalde. <laughs> Şimdi bakalım bir patates falan yiyelim. Eğer arta kalan bir paramız olursa gene yaparız bir şeyler.
Tell me all about your day, all the highs and lows you faced. Wanna see behind your hopes and fears. 'Cause even when we say goodnight, I'm awake with
Patatesci sırası arkadaşlar.
questions I wanna ask to make your mystery clear.
Hep böyle videolarda gösterdiğimiz başka bir patatesci vardı. Yani fiyatlar artmadıysa orası daha uygun, aklınızda olsun. Sosla beraber 5 euro verdik. Bir tane alabildik. 1.90-2 euro gibi bir miktar paramız kaldı. Onunla da alabilirsek dondurma alacağız.
Yani şöyle 1.90 onun, 2 benim. Videomuzun sonuna geldik.
Toplamda 3.90 arttırmış olduk.
1.90 Büşra arttırdı. 2 euro da ben arttırdım.
Ekstra bir fikir olarak böyle peynircilerde genelde denemeniz için peynirler oluyor. Ücretsiz olarak peynir tadımı yapabilirsiniz. Veya bizim önceki Amsterdam videolarımızda gittiğimiz yerler vardı. Oraları gezip görebilirsiniz. Biz bugün buralara gitmeyi tercih ettik. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Neden? Çünkü bazı kelimelerin enerjileri mi var şu an? Bazı kelimelerin enerjileri var arkadaşlar. Öyle. Ama canım Hollanda, efendime söyleyeyim, çok güzel bir şehir manzarası izleyebileceğimiz yeri bize ücretsiz yapmış.
Görüyorsunuz Esat ve telefon tutucusunun yeri harika.
Arkadaşlar ben bu olayı Polonya'da kaptım.
<laughs>
Oradaki soğuk havadan korunmanın en etkili yolu buydu. Hem navigasyonu görebiliyordum hem de yoldan mahrum kalmıyordum. Hem de ellerim falan her tarafım ısınıyordu. Buradan Sayın Kralımız William Alexander Oranje Nassau Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben konuşsam.
Dur dur, hayır ben bir şey diyeceğim. Tapınakta bağırttırma beni. Benim kahvem 3.20 idi. Bir de kruvasan 1.30'du. Toplamda işte ben 4.5 harcadım. 3 3.20 1.30.
Söyledim zaten ya. Senin harcayabileceğin 5.50 dedim.
Hayır, 3.20 ile 1.30'u toplasana. Bu ya.
Dur dur artık ya.
Durmuyor da. Durmuyor, durmuyor.